Herkese merhaba. Yine beraberiz seyircilerimiz. Ve YouTube kanalımıza üye olmadıysanız lütfen abone olmayı ve aynı zamanda seyrettiğimiz videoları beğenmeyi unutmayalım. Bugün haşhaşlı çörek yapacağız.
Şöyle. Evet.
Hep beraber. Umarım sizin de hoşunuza gider.
Ee, merhaba. Bir su bardağı e, sütümüz var. Ilık. Ee, şurada dökeyim.
Sesi duyuyorsunuz galiba. Biraz sıcak bir su koyduk.
Ee, evet, sütümüz çok e, sıcak değil, o yüzden e, şimdi ikisi birbirini yeterince dengeledi. Bir bardak e, ılık süt, bir bardak da ılık su koyuyoruz. E, beş yemek kaşığı şekerimiz var. Ve e, bir böyle dolu tatlı kaşığı da, hatta şöyle bir ucuyla da koyuyorum. E, kuru toz mayamız var. Siz bir paket küçüklü olanlardan on gramlık bir paket e, yaş mayayı kullanabilirsiniz. E, şimdi biraz aktifleşmesini bekleyeceğim bunun. <clears throat>
Ne kadar bekleyeceğiz?
Bir beş, beş dakika ile on dakika arası. Şu mayalar böyle erimiş olacak tamamen.
Tamam. beş dakika sonra görüşürüz. Evet. Sütle sıcak su üstüne maya atılmıştı. Şimdi onlar mayalandı.
Böyle köpük köpük oldu.
Ve
Şöyle gösterelim mi?
bilmem hani daha net.
Görüyor musunuz?
Hmm.
Şöyle köpük köpük oldu.
Evet.
Şu alırken de zaten köpük gibi.
Evet, gözüküyor.
Mayalar aktifleşiyor. İşte şeker de var. E, aksi takdirde kolay kolay e, biraz daha uzun sürer yani hamurumuzun mayanın iki katına çıkması. Şöyle. E, şimdi e, iki yemek kaşığı içine zeytinyağı koyacağız. Ben şöyle üç dört kaşık koyacağım. Tatlı kaşığım var şu an. iki, üç. Bu kadarı yeterli. Ee, şimdi tuzumuzu da atalım. Şöyle ben bir kaşık, bir yarım kaşık atacağım. Şimdi içine de e, yaklaşık beş altı bardak e, su bardağı un alacak. Şöyle bildiğiniz klasik su bardaklarından.
Hı hı. Normal su bardağı yani.
Evet. İlk baş üç tanesini koyacağım. Biraz karıştıracağım. Sonra tekrar ilave edeceğim. Hepsini bir kere de koymayın. Yumuşak bir hamur olacak.
Ee, ben hamurlarımın hepsini böyle mikserin e, hamur uçları var. E, yani genelde bütün hamurlarımı bu şekilde yapıyorum. Çok fazla elimi kullanmamaya çalışıyorum. Şöyle alalım. Şimdi hamur karışana kadar.
Kaç dakika yapacağız bunu? Yani ortalama.
Bilmiyorum. Zaten gördüğünüz gibi hemen hamur karıştı. Çok fazla un olmadığı için. Şimdi diğer kalan unlarımı da ilave edeceğim. Buraya üç bardak koyduk. Ee, şöyle alayım ben bunu yanıma. Daha rahat olacak şimdi.
Olur. Tamam.
Şu dördüncü bardağımız. Ee, bu da beşinci bardağımız. Eğer gerekli olursa beş buçuk altı kaşık kadar. Ee, hamur epey ısınıp bir yarım bardak daha un koyacağım.
Açtım.
Sanırım yeterli gelecek artık. Ee, gördüğünüz gibi hamur toparlandı ve yumuşak. Ee, bu şekilde e, yaklaşık bir saat mayalandıracağız ama ben e, biraz hızlı olması için şöyle bir şey yapacağım. Fırınımı elli derecede ısıtacağım. Sonra kapatacağım. E, hamurumu da içine koyacağım. E, ortalama yarı yarıya kadar daha bir saniye can. Süre daha az düşüyor. Yarı yarıya kadar olmasa da yarım saatte hemen hemen mayalanmış oluyor. Yalnız böyle birazcık böyle beş dakika yoğurursanız e, gluten de aktifleşir. Hamurunuz daha güzel, daha kıvamlı olur. Pamuk gibi olur. O yüzden genelde bütün mikserlerin böyle uçları var. Ee, ben bunları kullanmanızı tavsiye ediyorum. Daha güzel karıştırıyor.
Açtım.
Ee, hamurumu böyle epey toparladım. Gördüğünüz gibi. Güzel bir hamur oldu. Şimdi ağzını kapatıp kabarması için dinlendireceğim.
Evet, e, fırınımı ısıttım. Zaten biraz kabarmaya da başlamış. Şurada baloncuklarını da görebilirsiniz. Bilmiyorum. Görüyor musunuz? Açınca zaten açılıyor şöyle. Baloncukları büyüyor. Kabarmaya başlamış. Ben şimdi bunu fırına atacağım. Kaç dakikada çıkarttığımı size söylerim. Şöyle. Ağzını kapatıyorum. E, fırının içine koymuştuk. elli derecede ısıtmıştım fırını. E, ve kapatmıştım fırını daha sonrasında. Gördüğünüz gibi e, böyle neredeyse iki katına çıktı ama bir on dakika on beş dakika daha bekleteceğim ben. Birazcık daha kabarmasını istiyorum. yirmi dakikada kendisinin iki katına geldi aslında. Hamurumuz mayalandı. E, tam istediğimiz kıvamda. Şimdi tezgahımıza un biraz serptik. Şimdi hamuru buraya alacağız. Şöyle.
Evet.
Ee, biraz hamuru şöyle toparlayacağım. Evet. Biraz un alabilir miyim şuradan? Şöyle bir, evet. Gördüğünüz gibi hamuru çok fazla böyle e, yoğurmuyorum. Sönmesin diye. Kabarık kalmasını istiyorum. Şimdi şunu şöyle üçe böleceğim. Gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık şöyle un serpelim. Yapışmasın. Hamur çok yumuşak olduğu için şöyle yapalım. Şöyle alalım. Böyle üç parçaya ayırıyorum ben bunları. Şöyle. Kenarlarını sadece yapıyorum. Hiç hamurun üzerine hiç bastırmıyorum. Şöyle koyuyorum. Şöyle bir iki parça hemen.
Bunların hepsini böyle top yapacaksın o zaman.
Evet.
Tamam. Hepsini top yaptıktan sonra
Şimdi böyle yuvarladık. Beze yaptık. Şimdi ilk önce şunu yapmıştım. Şöyle yapayım biraz.
Şöyle biraz açacağız. Çok fazla unlamak istemiyorum.
Niye?
Ama sertleşir o yüzden. Evet. Şimdi hamurumuz oldu. Şimdi burada yağladığım haşhaşım var. Şöyle. Ondan dökeceğim biraz. Şöyle. İkiye bölüyorum. Evet. Şimdi çok az da şöyle şeker üzerine serpiliyorum. Serpiliyorum, serpiyorum. Evet, böyle. Bunu da her yerini yapalım. Böyle yapıp şöyle rulo yapıp tepsiye dizeceğiz şimdi bunları.
Bu şekilde rulo yapıyoruz ve tepsiye diziyoruz.
Evet, tepsiye dizeceğim şimdi. Evet. Tezgah yağlandı haşhaşla beraber. O yüzden elimle açabiliyorum şöyle rahat rahat. Gördüğünüz gibi. Biraz yağlı bir hamur oluyor. Eğer yağını az koyarsanız pek lezzeti olmaz. Benim haşhaşım Eskişehir'den geliyor. Afyon, Eskişehir oralardan. O yüzden burada satılanlara göre birazcık daha lezzetli benim haşhaşım.
Tabi bu bize göre. Bizim çok hoşumuza gidiyor. Ve o yüzden dolayı sizinle de paylaşmak istedik bu videomuzu. Eğer videomuzu beğenirseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Şöyle.
Evet, bu şekilde de sarıyor ve tepsiye diziyor.
Şöyle.
Tamam. Şimdi bekle. Tepsimizin hali şu an bu pozisyonda. En son halinde size göstereceğiz şimdi birazdan.
Tepsimizin yerleşmiş hali, şekli, pozisyonu, durumu, ondan sonra araların açık olması.
Aralarda boşluk bırakın çünkü zaten kabaracak ya hamur, çok böyle e, hani hamur kalmasın, pişsin yani her yeri. O yüzden birazcık böyle aralıklı bırakın tepsinizi, daha rahat pişecek. Şimdi kabarmış halinde zaten e, Instagram hesabımızda da görebilirsiniz.
Ee, kaç derecede, kaç dakika?
yüz seksen beş derecede üzeri kızarana kadar, yani pişene kadar. Herkesin fırını farklı şekilde pişiriyor. Hani saat şey, yine bir yirmi dakika falan herhalde sürer diye düşünüyorum.
Kabarmaya devam ediyor fırının içerisinde. Yaklaşık bir beş dakika yedi dakika civarı oldu ama gerçekten kabarmaya başladı. Görüntü çok güzel. Hani kokuyor, burada olsanız da duysanız keşke. Evet. Yaklaşık on iki dakika civarı oldu. on iki on üç dakika civarı oldu ve kabarmaya hala devam ediyor. Ve son görüntü bu. Koku inanılmaz güzel. Evet, son görüntü ve inanılmaz bir koku var içeride. Keşke burada bu kokuyu duysaydınız, hissetseydiniz. İçinize çekseydiniz. on yedi dakikadır ortalama pişiyor ve tamamen kabardı artık. Artık pişme noktasına geldi. Birazdan da son görüntüyü atacağız size. Evet. Ve haşhaşlı çöreğimiz fırından çıktı.
Çöreğim.
Son hali bu. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.